Kütahya'dan izliyorlar, selam ediyorlar. Tekirdağ'dan selamlar, saygılar sunuyoruz hocamıza demişler. Tekirdağ'da selam edelim. Hayırlı Ramazanlar. Ee, Çankırı bizi izliyor. Teşekkür ediyoruz, hayırlı Ramazanlar. Bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazın. Buradan selamlaşalım, tebrikleşelim sevgili izleyenler. Yine bir video sorumuz olacak. İzleyelim.
Hayırlı Ramazanlar hocam. Ben Rüveyda, dokuz yaşındayım. Size bir sorum olacak. Ben namaz kılıyorum ama namazımı sadece Fatiha, İhlas ve Kevser'le kılıyorum. Namazım namaz olur mu? Yani namazım kabul olur mu?
Evet.
Sevgili kızımız, te- tebrik ediyoruz seni. Ne güzel yapıyorsun. Ne güzel yapıyorsun. O dediğin surelerle de namaz olur. Hem oruç tutuyorsun, namazı da bu surelerle kılıyorsun ama sen yaşta kızlarımız hafız oluyor sevgili yavrum. Yani ilave sureler de bu işe katmalısın. Yoksa bu söylediğin surelerle de namaz sahih olur, geçerli olur.
Teşekkür ediyoruz hocam. Erzurum Hınıs ilçesinden selamlar. Hocam ilk günden beri izliyoruz demişler.
Evet efendim.
Ee, selam ediyoruz Erzurum'a, Hınıs'a selamlar. Hayırlı Ramazanlar inşallah. Yine bir video sorumuz olacak, izleyelim.
Hocam, eşim istemediğim birine fitreyi verirse günah mıdır, değil midir?
Eşimin istemediği biri, daha doğrusu benim istemediğim birine eşim fitre verirse benim iznim olmadan günah mı değil mi?
Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, kırgın, dargın olduğumuz akrabaya verdiğimiz sadakanın sevabı iki kattır. Bu vesileyle istemediğim falan dememeliyiz. Bu kırgınlıklar, bu dargınlıklar gitmeli. Yani bu sadakalar bunlara da vesile olmalı.
Evet.
Zaten hikmeti de, esprisi de budur bu, bu ibadetlerimizin yani. Bu vesileyle kırgınlıklar, dargınlıklar unutuluverilecek. Yoksa bu küslükler, bu kırgınlıklar devam ettiği sürece inanın büyük günahların, suçların, cinayetlerin temelinde böyle küçük şeyler vardır. Yani bir önce bir gıybetini ediyor, ondan sonra nefret başlıyor, e, iftira başlıyor ve arkası cinayete dönüşüyor ya.
Maalesef hocam.
Ya e, o yüzden yani gelin istemediğim kişiye verme diye değil yahu Muhsin Bey, ölümüzün dirimize, dirimizin ölümüze ihtiyacı vardır. Cenaze namazını e, kılan kişilere Bir dağ sevap. Kabre kadar götürene iki dağ sevap. E namazı kılınan, namazı kılınan da bu namazını kılanların ricası hatırına bağışlanıyor. Bakın üçüncü tekbirden sonraki duamıza bakın cenaze namazını kılarken. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve insana. Ya Rabbi ölümüzü, dirimizi, kadınımızı, erkeğimizi, küçüğümüzü, büyüğümüzü, burada olanımızı, olmayanımızı bağışla.
Allah Allah.
Şu duaya bakın yahu.
Duaya bakar mısınız?
Şu duaya. Yani bunların hiçbirine kinim yok, buğzum yok, istemez durumum yok bunlar için. Şu duaya bakın. Ya Rabbi ölümüzü, dirimizi, kadınımızı, erkeğimizi, küçüğümüzü, büyüğümüzü, burada olanımızı, olmayanımızı bağışla. Allahümme inkâne muhsinen fezit fi ihsani. Ya Rabbi bu namazını kıldığımız adam iyi adam idiyse artır sevabını. Ve inkâne müsiyen fetecavezan. Günahkar biri idiyse bağışla ya Rabbi.
Affet.
Ve hussahadel meyyiti bir ravha ve rahati ve rıdvan. Özellikle şu cenazesi önümüzde duran kulunu rahmetinle, mağfiretinle, bağışınla muamele eyle. Ölüden diri, diriden ölü faydalanıyor. Ya diriden diri faydalanmalı değil mi? Bunun için bu, bu Ramazan ne kadar güzel bir fırsattır.
Fırsat.
İki kırgın dargın kişiden önce hangisi elini uzatırsa, hangisi önce selam verirse Allah'ın lütfuna o erer.
İnşallah. O yüzden eşinin böyle düşünmesi uygun değil, doğru değil diyorsunuz.
Ya, doğru ya, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.